Selam arkadaşlar, bu sefer bu oyunu bitireceğim. <laughs> E, tamam. İyi böyle. Bu tarafa, bu tarafa. Tamam. Böyle. Çok iyi görünmüyor bu taraf. Hayır, bu taraf değil. Oo, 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 oo. Neyse. Çok zor bu oyun. Öyle şöyle mi tutacağım? İyiydim. Oo, bu ne be? Ben burada 2 dakika beklerim. Beklemem. Arabadayken ben. 15, 20, 20 yapacak, 20 yapacak. Tamam.
<laughs> Sen amcaya niye lan bakmıyorsun?
Yok, bu kötü oldu, bunu değiştireceğim. Hepsini yuttum. Başladık. Böyle. Şimdi burada bitireceğim. Kırmızı. Bu renk artık bilmiyorum, bu artık ne? Hadi git. Gitmiyor. Aşağı. Kazandım. Şaka yapıyorum. Çok kötü oldu. Bir tıkladım. Oyun dondu.
Bir tane daha bir şey var, çok kötü.
Kendim yokum artık.
Abi beklemeden yapsın.
Öf, neyse geçeceğim. Böyle. Bas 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 bas. Basır basır basır. Bas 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 bas. Oo, öldü ki. Evet. Öldü. Bitti mi oyun? Bu kadar mıydı ya? Bu ne? What the... E bu ne? Yaptım. Abone.